Bu durumun sebebi ne? Ne oluyor? Benim kafama oturmayan noktalar ne? Bunları konuşacağız sizlerle. Şimdi öncelikle piyasalarda, bütün piyasalarda ciddi satış baskıları görüyoruz. Bunun sebebi de tabii ki işte hafta sonu satışa çıkarılan ya da demeyeceğim ama bu Deep seek muhabbeti var ya arkadaşlar. Bu düşüşü anlamlandırabildiğimiz tek nokta buymuş gibi geliyor. Ancak benim kafamda çok ciddi soru işaretleri var. ChatGPT'nin Çin versiyonu olan yapı şu anda piyasaları mahveden durumda. Tabii ki konuşulan konu bu. Ancak benim kafamda soru işaretleri var bu konuya dair. Biliyorsunuz bu Deep seek çıktı. Ben kendim indirdim uygulamayı ve kendim deneyimleme şansım da oldu. Hem ChatGPT'ye nazaran çok ucuz, hem ChatGPT'ye nazaran bildiğin aklı başında diyeceğim. Çünkü gerçekten aklı başında. Yani hem ucuz hem daha iyi bir ürün var. Bu da şöyle bir yapıyı ortaya çıkardı. Ee, A B D tarafının tek elinde bulunan yapay zeka veya yapay zeka geliştiriciliği sona mı eriyor?